Etiket basımı e, ile ilgili bir başka konu, e, asıl stok etiketlerinin tasarımlarının yapıldığı, basım işlemlerinin gerçekleştirildiği bölüm olan e, stok etiketi menüsü altındaki stok etiket basımı diye geçen menüdür. Burada girer girmez e, karşımıza tüm stoklar otomatik olarak gelecektir. Aradığımız stoğu barkodundan, kodundan, adından veyahut da ana grup, alt grup, üretici adlarından filtreleyerek bulma şansımız bulunmaktadır. Bu bölümde öncelikle etiket dizaynının yapılmış olması gerekmektedir. Etiket dizaynına da basitçe bakacak olursak, yeni bir tasarım eklemek için tasarım ekle butonu ile öncelikle etiketimize bir isim vermemiz gerekmektedir. Mesela kırk çarpı yirmi, yani iki santime dört santim ee, tekli ürün etiketi. Burası açıklayıcı olursa etiket yazdırırken tasarım adında bu bölüm görünecektir. Etiketin rahat seçilmesi anlamında faydalı olabilir. OK dediğimde varsayılan olarak böyle bir tasarım gelmektedir. Burada Shift'e basarken birden fazla nesnenin seçilmesi mümkündür. Kontrolü basarak da bir aralık verilerek seçilebilir. Burada çift tıklayarak ya da File, dosya, Türkçe versiyonu varsa sizde dosya, burada da Page Setting, sayfa ayarları bölümünde sayfanın genişliğini, yüksekliğini e, ayarlamak mümkün. Bizim örneğimizde kırka yirmi tekliydi. Yani e, yükseklik dört, genişlik dört, özür dilerim. Yükseklik iki santimetre olmalıdır. Sizde e, sağ sol ve alt üst boşluklar bir olarak gelebilir. Bunları sıfır olarak değiştirmeniz gerekmektedir. Burada başka bir ayara gerek yok. OK ile bu bölümden çıkıyoruz. Öncelikle tekrar bu alanları genişleterek nesneleri rahatça e, nesnelerin rahatça görülmesini sağladık. Etiketimiz yatay olduğu için nesnelerin dönüştürülmesine Çevrilmesine daha doğrusu öncelikle bakalım. Barkod nesnesi çift tıklanarak Rotation bölümünde sıfır yaptığımızda bakın diğer seçeneklerde ters çevirme yüz seksen ee, ve farklı bir görünüm iki yüz yetmiş derece olarak isimlendirilmiş. sıfır derece deyip barkodumu düz bir hale aldım. Burada e, checksum barkod sağlaması bazı barkod okuyucularda barkodun okunmadığı durumda, e, okuyucu tarafından okunmadığı durumlarda e, barkodun sağlaması gibi bir anlam çıkıyor. Check, checksum, calculated checksum. E, bunun işaretini kaldırabilir ya da işaretleyebilirsiniz. Genelde işaretli olmamaktadır. Zoom dediği bölümde e, barkodu büyütmek için kullanılan bir alan. Fakat burada dikkat edilmesi gereken konu e, tam sayılar kullanılmasıdır. Yani iki yazabilirsiniz bu bölüme ama bir buçuk yazarsanız bunu okuyucu okumakta zorlanacaktır. Burada önemli bir ayrıntı. Barkodun dışındaki nesneleri seçtikten sonra yukarıdaki Text Rotation bölümünde yine yönlerini ayarlayabiliyoruz. Bu bölüm neymiş? Fiyat bir. Barkodumuzu şekillendirmeye başlayalım. Ürünümüzün ismi barkodun altında olsun. Barkodun yüksekliğini ayarlamak mümkün. Hemen üstte de barkodumuzun fiyatı yer alsın. Burada şunu da söylemeliyim. Text seçeneğiyle barkodun rakamlarını kaldırabilirsiniz, gizleyebilirsiniz. Tekrar işaretleyerek görünmesini sağlayabilirsiniz. Sağ taraftaki veri ağacı dediğimiz bölüm barkod etiket tasarımına ekleyebileceğiniz alanların bulunduğu bölümdür. Bu alanı e, View'de Data Tree bölümünden kaldırabilir ya da görünmüyorsa sizde tekrar tıklayarak açılmasını sağlayabilirsiniz. Burada bizim ekleyeceğimiz fiyatın hemen yanına satış fiyatının döviz kuru, döviz türü olacaktır. Bunu da yanına ekleyelim.
Verdiği her bir satır burada o ilgili alanın bulunmadığını gösteriyor. Bunun için yapmamız gereken şu olay var. Öncelikle stok adı bulunamadı demişti. Ee, sağ tarafta stok adını buluyoruz. Sürükle bırak yöntemiyle sol tarafa etiketin içine alıyoruz. Ve stok adı, eski stok adını siliyoruz. Bunu yine stok adı bölümüne alıyorum. Aynısını fiyat için vermişti. Şu bölümden fiyat bir olduğunu görüyorum. Barkodu seçtiğimde ya da adını seçtiğimde stok adını göreceksiniz. Burada D türü, döviz türü, satış, satış fiyatı, döviz türü değil, satış fiyatı. Satış fiyatı biri de bu tarafa aldım. Bu nesneyi sildim. Biraz kalındı ve büyüktü. Bunu da ayarladıktan sonra hemen yanına koydum. Bakalım baskı ön izlemeyle sanki etiketimizde bir problem yok gibi. Bakalım etiketimizde herhangi bir problem var mı? Hayır. Ee, display format görüntü ayarlarında sayı, number ve bu görüntü biçimini seçtim. Siz burada kuruş hanesini arttırmak istiyorsanız, kuruş hanesi desimali dört hane görmek istiyorsanız N değerinin solundaki rakamı dört yapmanız, beş yapmanız ya da üç ise üç yapmanız yeterli olacaktır. Yazdığınız değer kadar kuruş hanesini program otomatik arttıracaktır. Burada birbirine yakın fontlar olursa daha hoş görünecektir. Tekrar Page Setup diyorum. Yükseklik, e, genişlik dört, yükseklik iki olarak belirlemiştik. Etiketimizin boyutu kırka yirmi idi çünkü. Kontrole basarak basılı tutarken ok tuşlarıyla Nesnelerin yerlerini değiştirebilirim. Hatta burada görünümü büyüterek daha rahat da çalışabilirim. Shift T basarken ok tuşlarıyla nesnelerin e, büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Kontrol ok tuşlarıyla yerlerini değiştirebilirsiniz. Yine stok adı da çok aşağıda kalmıştı. Bunu biraz daha yukarı aldım ve boyunu arttırdım. Ee, stok adının sola dayalı, ortalanmış veya sağa dayalı seçeneklerinden hangisi sizin için uygunsa o seçeneği e, kullanabilirsiniz. Burada bir farklı özellik, nesnelerin büyük konarak sığmadığı yerde altına devam edebilmesi özelliğidir. Bunun için şöyle bir örnek yapalım. Şu vaziyette alta doğru devam ettiğini görüyorsunuz. Eğer Word Wrap seçeneği aktif olmasaydı bittiği yerde kesecekti. Yani siz buraya stoğun isminin bir kısmını da olsa görünmesini istiyorsanız böyle bir seçenek yapabilirdiniz. Sığdığı kadarını yazdı. Bizim örneğimizde ürün ismi için yeterince alanımız var ve bunu ortalanmış bir vaziyette görmek istiyoruz. Kaydettim. Baskı ön izleme ile şekil olarak da düzgün göründüğünü teyit ettim. Bakalım. Evet. En son kaydet diyerek ya da araç çubuğunda disket işaretini tıklayarak son etiket tasarımımızın şeklini kaydetmiş olduk ve bu bölümden çıktık. Yaptığımız tasarım bu bölüme otomatik gelmektedir. Tasarım ekledikçe tasarım adı burada görünmektedir. Aradığımız ürünü, barkodu olan bir ürün olsun bu. Ürünü seçiyorum. Barkodu olan ve fiyatı olan, peki hem barkodu hem fiyatı olan bir ürün seçtim. Yazdırmak istediğim ürünü seçiyorum. Etiket formatımı seçiyorum. Yazıcı bir kereye mahsus seçmemde seçmem gerekiyor. Sonra ön izle dediğimde o ürünün etiketini gösteriyor. Yazdır dediğimizde de ilgili yazıcıya gönderecektir. Burada e, bu yazıcıdan direkt yazdır seçeneği e, hızlı kullanmak anlamında işimize yarayacaktır. E, bu direkt bu yazıcıdan direkt yazdır dediğimizde yazdır tıkladığımız anda yazıcıya yazdırma komutu gitmiş olur. Etiket yazdırma sayısı seçili olan stoktan kaç adet yazılacağı bilgisidir.
Hemen yanında seçili olan stoğu yazdır ya da tüm stoğu yazdır. Yani siz buraya bir değer yazıyorsunuz ve içinde stok geçenler, içinde stok geçen tüm etiketler, tüm stokların etiketi basılsın demiş oluyorsunuz. Yazdır dediğimizde yine e, kriterlere uygun olanlar yazdırılacaktır. Liste oluştur bölümünde e, belirli bir grup stoğun listelenerek kontrollü bir şekilde e, yazdırılması sağlanmaktadır. Burada filtre olarak oluşturma ve değiştirme tarihleri verilebildiği gibi e, stok ana grup, alt grup, üretici ve reyon filtreleri e, de verilebilir. E, oluşturma ve değiştirme tarihine basitçe bakacak olursak e, mesela şu seçenekte sıfır bir on ile sıfır üç on arasını e, arasında eklenen stokları listele diyebiliriz. Ya da ayın yirmi dördünde değişiklik yapılan tüm stokları listele, etiketlerini basacağız diyebiliriz. Aynı şekilde stok ana grubu, alt grubu, üretici ve reyonu, e, ilk kod burada tabii ki F ona basarak listeleyebiliyoruz. İlk kod son kod aralığını verip belli bir grubu ya da tek bir grubun ait olduğu stokları yazdırmamız, etiketlerini basmamız mümkündür. Mevcut stokları listeye ekle dediğimizde sadece elde olan stokları şöyle bakalım. Elde olan stokları ekside ya da elde olmayan sıfır, son kalan miktar sıfır olanları listeye eklemeyecektir. Stokları miktarı kadar ekle dediğinizde ise eldeki miktarları neyse stokların o miktarlarda eklenecektir. Şu şekilde dediğimizde eldeki miktar sıfır ise sıfır, beş ise beş olarak etiket sayısını yazacaktır. Şu yapıda listele diyelim. Et, ürünlerin eldeki miktarları kadar etiket basması sağlanacaktır. Burada listeyi yazdır dediğinizde görüldüğü üzere tüm listelenen stokların etiketlerini program yazıcıya göndermiş bulunmaktadır.